Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Maalimu sünnetin nebeviyye. Şimdi Kitab-ı İlim okuyacağız. İlmin dinimizde olan değeri. İlk ayet neydi? İkra'ti. Hiçbir kitapta semavi ve ardi böyle bir cümle yoktur. Ama buna rağmen de ben Müslümanım diyenler de utanmıyor, öyle değil. Mesela bir ayet okuyalım. Taha yüz on dört. Ve kur rabbi zidni ilmen. İlmen temizdir ha. Temizi muhavveli anil mef'uldur. Ne demek? Rabbi zid ilmi. Aslı kelime böyledir. Kelamın aslı bu. Rabbi zid ilmi. İlmimi fazlalaştır. Asıl kelam böyle. Ama niçin bunu mef'ulden çıkarttı? Rabbi zidni ilmen temiz yaptı. Şimdi nahvın da bir incelik bakışları var. Rabbi zid ilmi deseydi normal bir ilim bana ver. Bu Müslümanın Kur'an talebenin şe'nine layık değildir. Müslüman ilim peşindedir. Allah'ım beni ilim küpünden eyle. Onun için temiz geldi. Rabbi zidni ilmen. Temiz niçin geldi? Zid ilmi demedi. Beni elimde muabba eyle. Vahide, inceliklerde, asırda, Mısır'da, teknolojide, iktisatta, her cevanibi hayatta Allah'ım beni doldur. İşte bundan dolayı sahabe gece gündüz hem cihad ediyor hem ilim diyor. Allah da onlara memleket verdi, öyle değil yer yurt verdi. Şimdi bir de acilen ver dedi. Rabbi bak Allah demiyor, ilahi demiyor. Terbiyesini Allah'tan istiyor. Terbiyesiz değil. Rab'den istiyor. Yayı niye götürdü ya Rab demiyor Rabbi. Yayı götürüyor, iki tane yayı. Allah'ım beni kendine yaklaştır. Rububiyet merkezinden beni eğit. La tekilla ila enfusina tarfet ayn. Beni bana, nefsime bırakma. Öyle kendini iki kelime bilip de hava atanlardan eyleme. Acilen beni düzelt. Acilen yanın hasfından gelir ha. Allahümme ec'alna min ehlil ilim.
An Muaviye kâle semi'tun nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Meşhur Muaviye sahabedir. Ben Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan işittim. Yakul, dikkat edin. Men yuridillahu bihi hayren yufakkihu fi'd-din. Allah birisini hayırla irade ederse onu dinde kökleştirir, alim yapar. Zira alim varlığın üçüncü rütbesinde büyük bir değerdir. Birinci rütbe varlıkta Allah'tır. Celle Celaluhu, Celle Fi'ula. İkinci rütbe peygamberlerdir. Aleyhimusselam. Üçüncü rütbe ilim ehlidir. Onun için ilim ehli onlarca ayetlerde, yüzlerce hadislerde peygamber varisi. Bak üçüncü rütbe alim. Nice cahil insanlar vardır ki değerini bilmiyor, sokakta hayatını geçiriyor. Bazıları ilim arasındadır, ilmin değerini bilmiyor. Hocam dedi bana profluk, doçentlik, seydalık bilmem ne ne makamlar. Alim olsan yeterlidir. Zaten Allah sana alim dediği anda sıfatından bir cüz'i bir şaraf verir. Peygamber sana varisün nebi diyor. Rütbeler yok mu? Ve innema ana kasimun vallahu yu'ti. Ben taksim ederim, Allah veriyor. Len tezale hazil ümme kaimeten ala emrihim la yedurruhum men halefehum hatta ye'tiye emrullah. Bu ümmet düz kalır, kimse onlara zarar vermez. Hatta emrullah gelene kadar demek yani kıyamet kopulana kadar, bir başka hadislerde var, bir taife hakkın üzerine kalacak. Bazı kendini bilmez çevreler diyor ki bizim grubumuzdur. Öyle değil. Yani vuran kıranlar tek değil. Hakiki cihat ehli girer. Zaman zemini gelirken hakiki alim bu kavrama girer. La tezalu taifetun min ümmeti la yedurruhum men hazelehum alel hak la yedurruhum. La tezalu taifetun min ümmeti tebqa alel hakki. Değişik rivayetler var. La yedurruhum men hazelehum. Bu kim? Herkes diyor Taife-i Mensure benim. Hayır, Taife-i Mensure alimlerdendir, okuyanlardandır, hakiki mücahitler var. Hakiki mücahitler ha, niye hakiki dedim? Nice cihad adında cinayet işleyenleri kastediyorum. Hakiki cihad ayrıdır. Nice okuyup da din ticaretleri edenler vardır. Ben hakiki alimi kastettim. Ki hadis onları kastediyor.
Evet, an Cabir bin Abdullah anin Nebi aleyhissalatu vesselam kâle ennâsu ma'adinu. İnsanlar değişik madenler gibidir. Bak, bazı madenler var, topraktır. Bazıları taştır. Bazıları cevherdir. Mücevherattır, altındır, gümüştür. İnsanlar hepsi bir midir? Hadis bunu söyler. فَخِيَارُهُمْ فِي الْجَاهِلِيَّ خِيَارٌ فِي الْإِسْلَامِ اِذَا فَقُهُ. Adam bazen madeni temizdir. İslam'a göre kendini ayarlamış ise cahiliyede de ahlakı düzgün, İslam'a da geliyor, İslam'a büyük bir hizmet ediyor. Şimdi insanların değişik maden olduklarını vakada görür müsünüz? Türkiye atmosferinde düşünün. Nice dinden bahsedenler var. İyileri var, kötüleri var. Cihattan bahsedenler var. İyileri var, kötüleri var. Seleften bahsedenler var. İyileri var, kötüleri var. Takva ve zühtten bahsedenleri var. İyileri var, kötüleri var. Ennâsu maadin. İzâ fekuhu şart var ha. İle İslam'da bilinçli. Fekuhu ne demek? İslam'ı iyi bilip de yaşayanları kastediyor. Ama adam fekuhu orada yok. Cihad adı altında cinayet işlemez mi? İlim adı altında film çevirmez mi? İlim mi film mi? Çevirebilir. Okur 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 milletin malını konmak için yemesi içindir. Dava diye bir derdi yok. Evet. Babu fadlil ilmi, fadlil ilmi ve ta'lim. Şimdi konuya döneceğiz. İlim ve ta'lim fazileti İslam'da nasıldır? Nestaizu billah. İkra ve rabbukel ekrem ellezi alleme bil kalem allemel insane ma lem ya'lem. İlk inen sure beş ayetleri iyi tahlil edin. İlk beş ayet. İkra ile başlar. Hocam dedi ben o sureyi okurken tüm harfleri, kavramları tekrardır. İkra mükerrerdir. İkra bi ismi rabbike. Halaka tekrardır. İnsan tekrardır. Ellezi tekrardır. Niçin kavramlar tekrar? İlme başlayacaksın, durmadan ilimde tekrar edip de alim olana kadar. İşareti mevcuttur.
E niçin ilk beş ayetlerde inen ayette kalem dedi? Ondan sonra gelen Kalem suresi var ha. İslam medeniyeti kalem ve ilme dayanır. Kalem ne demek? Sen anladın tek kalem değil ha. Bilgisayar kalemdir. Senin telefonun İslam için olsa kalemdir. Senin defterin kalemdir. Senin çalışmaların kalemdir. Bu medeniyet ilme dayanır. Sonra bir cümle daha Rabbimiz dedi Zümer dokuz. Hel kul hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun. Bu bir sorudur. Hakikaten bilen bilmeyen biri olur mu? Avrupa uçak yapmayı biliyor, bizimki binmeyi bile bilmiyor. Bunlar bir olur mu? E sen söyle. Birisi köle olur, birisi ağa olur. Hatta bizden birisi gitmiş Avrupa'da, Almanya'da olmuş ha. Bana söylediler. Alman demiş ki bak bizim bir köle geldi, Müslüman Muhammedidir. Sana bir köle getirdim. Çünkü bizde teknoloji var, çalışma var. Onlar bizim kölelerimiz. Doğru. Memleket gittikten sonra nereye gideceksin? Bir de Allah etmesin birisi Almanya, Avrupa'ya giderse nasıl olur? Havasından da geçilmez. Çünkü oranın çöpçüsü. Hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun mef'ulü söylemedi. Tek dinde değil ha. Geneldir genel. Mef'ulün hasfi geneldir. E şimdi Batı dünyayı bildi. Amerika teknoloji bildi. Avrupa sanayide ilerledi. Bizimki valla ne dünya var ne ahiret ilmi var. Üç dört tane medrese var, iki üç tane ilahiyat var. O da milletin malını yemesi için. Diyanet de akşama kadar oturur, hiçbir iş yapmıyor. Ayda kırk elli bin lira patlatıyor. Anadolu'da günlük günlük idare ediyor. İlim mi? İlim değil, film diyeceğim. Sonra komünistler, ateistler, deistler, agnostikler, nice mülhitler bu atmosferi görürken İslam bu ise üstü kalsın diyor. Batı dünyada ilerledi. Geçen bir tane Arap hocayı gördüm. Adam sayıyor. Elbisem dedi Fransa'dan. Efendim takkem bilmem hangi devletten. Saatim Almanya'dan. Kanunlarım şu memleket Avrupa'dan. Benim elimde bir şey yok ki, ayakkabım dahi benim değildir. Kullanılan tüketici bir toplum. Allah ne dedi? Hel yestevi. Bilen ve bilmeyen biri olur mu?
Billah Allah etmesin o ebocular var ya internetlerde sanal aleme çıkıyorlar, iki tane ayet geveleyip de akşama kadar cihat naralarını atıp cihat zihninde de Hitler'i andırıyor ha, Hitler gibi. Vurucu kırıcıdan başka bir şey bilmiyor. Alim bilmez, şart bilmez, edep bilmez, saygı bilmez. Sonra döner döner tüm İslam tarihindeki alimleri tekfir eder. Bir de kendine de selef demesin mi? Selef-i salihine de iftira eder. Ağzında sakız gibi de İbn-i Teymiye'yi çiner. Allah gafletten uyandırsın. An Ebi Musa el-Eş'ari An Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, ben buraya kadar yeterli görüyorum. Yarın inşallah bu dersi de söyleyelim. İlim çok önemli olduğundan dolayı Allah bizi ve sizi ilme döndersin. Edebe döndersin. Ehli edepten eylesin. Maneviyatı içimize yerleştirsin. Ehli mana, ehli takvadan eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.